Herkese iyi günler. Bugün beyaz reisimizi durumuyla bahsedeceğiz bakalım. Onlardan önce şöyle bir şunları göstermek istedim. Bunları gösterdiğimi bilmiyorum hiç videoda. Yumurtlamışlardı önceden. Artık yumurtlamadılar. Uzağına bir bakın, şimdi kavga etmeye başladılar. Hep böyle yapıyorlar. Bir yumurtluyorlar. Bir daha kavga ediyorlar. Ama yumurtaları dolu yani. İkisi de dişi değil falan. Şöyle göstereyim. Şimdi beyaz reisimize geçelim. Şimdi beyaz reisimizin ne durumu var onu göstereceğim. Ondan önce şöyle bir geçelim. Heh. Yemimizi tekrar tazeledim de nasıl şimdi biz biliyorsunuz köyden köyden getirdiğim mısır ve buğdayımız altı liradan aldım. Bakalım bunu vereceğiz. Üstüne bakın, tüm karışıklarımızdan attım ama az attım bilerek. Çünkü bir daha alışınca biliyorsunuz şey yapıyorlar. Bakın bayağı büyük şu mısırları görüyor musunuz? Bakalım yiyebilecekler mi? En son aldığımda yemişlerdi. Tek böyle burayı salacağız bakalım. Beyaz reisimiz evde bakalım. Bismillah. Ay. İşte bakın. Bir tane yumurta var altında, o da kırık değil mi? Evet, kırık değil. Şöyle göstereyim. Yumurtayı da kırmasın şimdi. Evet, şu beyaz reisimiz böyle. Bakalım. Bir tane yumurta da bu arada bir gün oldu galiba. Y- yumurtlaması lazım büyük bir ihtimal. Bugün. Bugün yumurtlamazsa da bakalım. Evet. Bizim babamız burada. Bak bak babamıza, babamıza. Babamızın dişisi daha yumurtlamadı. Kısır mı değil mi onu bilmiyorum. Bir haftaya belli olur o. Yani bizim babamız yumurtlamayacak da kim yumurtlatacak onu? Eğer kısırsa sahiplendireceğim. Onu, babamızı bununla geri vuracağım. Hiç vurmadım ama bir vurmakta fayda var. Hadi bakalım çıkın. Evet. Arap reisimize bakın. Arap reisimize. Arap reisimiz saldırmıyor bize. Gel bakalım Arap reisimiz. Evet. Şu dişimizi de salalım. Yavruları salmayacağım. Çünkü sokmamız kolay olsun. Aha bakın o onu kovalıyor şimdi. <laughs> Bunu görüyor musunuz? Geç geç. Bakın yumurtlayabilir, şöyle göstereyim. Beli yani şey gibi duruyor. Nasıl diyeyim? Yani görüyorsunuz beli eğik. Yani eğik olması yumurta var anlamına geliyor.
Beyaz reisimiz yumurtaya mı yatacak yoksa eşini kovalamaya devam edecek, onu bilmiyorum. Bakalım. Evet. Bugün güzel bir birkaç video daha atmaya çalışacağım bakalım. Atabilirsem atacağım. Bir tane daha haberimiz var. Onu da öteki videomuzda görürsünüz. Beyaz reisimiz gel gel. Bir ekran görüntüsü foto. Bak bakalım. Evet, ikisi güzel bir poz verdi gibi geldi ama bakalım. Evet, beyaz reisimizin durumu böyle. Onları da bir dahaki videoda çekeceğim. Bakın işte babamızın eşi kısırsa bu dişimizi de vuracağız. Bu dişimiz de bayağı yaşlandı. Şimdi Arap reisimiz kendi şey yapıyor. Bakalım mısırdan atalım bakalım ne yapacaklar. Gel. Baba gel gel. Evet, koca mısırı ya, Adanalar yer. Ama yiyemiyor mu da? Zor, biraz zorlayıp yedi. Yedi ama. Evet. Şöyle yiyeyim bakalım gel. Evet. Beyaz reisimizin durumu böyle. Şöyle bir tane yumurta var, gösterebilir miyiz? Evet. Gösterdik. İşte bakın. Bu benim tahminim kısır gibi duruyor ama yuvalıktan da inmiyor yani. Yoksa altın yumurta mı istiyor, ne istiyor onu bilmiyorum. Bakalım kısır çıkarsa Arap reisimizi Ara, Arap dişimiz ile bunu da babamız ile vuracağız. Bu zaten renk kuşu. Yani rengi yok görüyorsunuz. Ama altı bayağı iyi çalışıyor renk. Hop, orada bir şey oluyor. Çekelim bakalım. Buralar da pis. Kümesi de temizleyeceğim. Büyük bir ihtimal bakalım duruma göre. Kümes videosu, temizleme videosu da belki gelir ama önce kümesi temizlerim, ondan sonra videoya başlayalım. Bakalım. Evet, bu da Arap reisimiz. Eşini vuracağız bakalım, az kaldı. Evet. Ee, burası çok lodosluydu. Bayağı lodoslandı. Şu saksıları ondan yerlere indirdim. Akşam inikti. Şimdi lodos yok diye geri koydum. Evet arkadaşlar, beyaz reisimiz ile durumlar böyle. Bu videomuz da böyle olsun. Herkese iyi günler. Hayırlı günler. İnşallah sesim çıkıyordur videoda.